Merhaba. Evet, merhaba. Yine ben. Bugün bir diziden bahsedeceğim. Ee, Silo. Birinci ve ikinci sezonu yayınlandı ki üç ve dördün sezonunun onayını almış. Anladığım kadarıyla zaten izlerken de hissediyorsun yani bu bitmeyecek. <laughs> Çünkü o kadar yavaş ilerliyor ki hani belli bunu yedirecekler yani diye. İlk sezon hariç, ilk sezonda şey olaylar böyle film gibi geliştiği için ne olacağını kestiremiyorsun. Sadece hani finaline doğru şey hissediyorsun. Yetişmeyecek galiba. Hani çünkü olaylar son anda bir anda hepsi bir arada verilemez. Yetişmeyeceği için ikinci sezonu herhalde bazı olayları taşırlar diye bekliyorsun ki öyle oluyor, anladım sonradan. Sonra ikinci sezon o kadar ağır ilerledi ki dedim tamam belli. <laughs> üç ve dört var. Ki gördüm tutulan bir dizide olduğu için ilk sezonda inanılmaz hype'landı. Ee, ilk sezonda inanılmaz bir kitle yakaladı. Ondan sonra da şey e, ikinci sezonu o yüzden o özgüvenle dur biz bunu bir ağırdan alalım. Biz bunu yavaş yavaş verelim kafasına girdiklerinden dolayı olayı yavaşlandırdılar. Ki bence bunu yap bilmiyorum ya. Gerek yoktu yani bu kadar. Ama nasıl verirdi? Tabii o hani bize şey geliyor. Hani bir an önce olsun o heyecanı olduğu için belki öyle geliyor. Aslında düşününce olayları yedire yedire böyle vermişler. Farklı türlü yapılamazdı muhtemelen. Biraz böyle olması gerekiyordu. Bir anda hani hikayeyi şak diye veremezlerdi. Bir zemin oluşturdular doğru aslında. Zemin oluşturdular. <laughs> Neyse, Silo. Ee, ilk önce bunu bana ablam önerdi. Tamam mı? İşte böyle konuşuyoruz arada. Ne izliyorsun sen şu sıralar? İşte şunu izliyorum falan. Arada böyle çevremde insanlara sorarım. Ne izliyorsun işte falan diye muhabbet yaparız diziler konusunda falan. Dedi Silo diye bir diziye başladım. Hatta işte çok beğendim, bayıldım. E, bir iki bölüm izlemiş falan. Şey, e, kitabı da varmış hatta dedi. Ben kitabını da okuyacağım. O kadar beğendim. Aa dedim hayret falan. Sonra ablam kitabını da okumuş. Arka, çok pahalı bir kitapmış galiba da arkadaşında varmış. Ödünç alıp okumuş galiba. Sonra aldı mı, satın alıp almadığını bilmiyorum. Bir seri çünkü bu. Ama böyle şey çok niyeti vardı bilmiyorum. Almadıysa dur ben ona bir hediye alayım ona. <laughs> Öyle. Ee, onu bir kontrol edeyim ya. Alıp almadığına emin değilim. Ama arkadaşından okuduğunu biliyorum. Ve şey diyordu bana, Şura kitabı inan bak dizisi güzel ama kitabında çok daha iyi. Yani olayları veriş şekli falan böyle o heyecanı, o, o macerası vesaire olaylar çok daha fazla, çok daha derin falan diye kitabı çok daha övmüştü. Tabii bu olası. Çünkü kitaplar daha böyle detaylı verdiği için bir şeyleri çok daha insan o atmosferine, o dünyasına çok daha iyi giriyor ve olayları daha iyi yaşıyor. Hele ki bilim kurgu kitabında düşünülmeden yapılmış olduğunu hiç sanmıyorum.
E, eminim yazar çok detaylı düşünerek bir ortam oluşturmuştur ki evreni de zaten e, detaylı oluşturulmuş. Yani bir kendince bir şeyi var. Şimdi ben kitabı falan okumadım. İlk iki sezondan anladığım kadarıyla hoşuma gitti yani. E, olaylar tam açıklanmadığı için de hala bir insan düşünüyor. Nasıl oldu, bu ne, neden böyle oldu diye. E, o yüzden kitabın tabii diziden daha iyi olabileceği ihtimali hep vardı kafamda. Neyse. Ben bu şekilde bu diziye başladım ablamın tavsiyesiyle. Hep uzun zamandır bu arada daha ikinci sezon gelmemişti ablam bunu söylediğinde. İlk sezon daha yeni geliyordu hatta böyle bölüm bölüm. Ve ben uzun süre izlemedim. O sırada izlediğim başka şeyler vardı. Ee, böyle erteledim erteledim. Sonra işte bir gün Mami ile de böyle mini dizi e, izleyelim falan diyorduk. Bizim izlediğimiz diziler bitmişti. Ee, o ara dedik ki hadi Silo'ya başlayalım. Ben onun yine ilk sezonda bittiğini falan düşünüyordum. Ee, ki bu üçüncü başımıza gelen olay. Hep böyle mini dizi diye başladığımız aslında mini dizi olmayan bir sürü dizi izledik biz. Kidding bunlardan biri. Kidding videosu da yapayım, bunu aklıma şey yapayım da. <laughs> ee, şey Severance bunlardan biri. Ee, öyle. <laughs> Sonra e, Mami ile başladık biz buna. İlk sezon böyle zaten film gibiydi. O ilk iki bölüm falan izliyoruz. Diyoruz oğlum bu nasıl dizi lan? Film gibi yani. Hani her bölümde biz bayağı bir şey izliyoruz ve olaylı mı olaylı böyle şey sürükleyici geçiyor yani. Ve e, şimdi atmosferi şöyle bir e, biraz evreninden bahsedeyim. Spoiler'a gireceğim artık. Haberiniz olsun. Ya, şu an spoiler değil de evreni biraz tanıtacağım. Bir saniye. Önce bir evreni tanıtayım. Şöyle silo dediğimiz şey neden silo? Hmm, T D K'den biz de baktık. Neymiş lan bu silo diye. Aslında Türkçe bir kelime de. <laughs> Ambar gibi. Ee, böyle bir depolama yeri, böyle bir ım, kule şeklinde bir bina ve o binanın içerisinde bir sürü işte depolama, hani ne bileyim yiyecek, içecek vesaire onların olduğu bir binaymış bu. Bu tarz hani tarlalar falan olur ya, köy yerlerinde olan bir şey gibi. Neyse işte. <laughs> Nerede kullanıldığını o kadar bilmiyorum, o kadar şehir insanıyım ki <laughs> bilmiyorum. Ee, eminim hani içli dışlı olanlar daha iyi biliyordur. Oğlum siloyu bize mi anlatıyorsun falan diyenler vardır. Benim için yeni bir kelime olmuştu. Neyse, ee, ambar dese anlardım. <laughs> Ama ambar tam ambar değil yani. Daha böyle daha büyük bir depolama alanı gibi. Ve kocaman bir bina gibi. Yani görsellerden araştırdığım kadarıyla. Neyse, buradaki silo, dizideki silo şöyle. Yeraltı şehri gibi bir şey. Yerin altına doğru uzanan bir silo. Ve bu yerin yeryüzüne çıkmıyor insanlar. Çünkü dünya e, söylenene göre Bir şey olmuş dünyada ve atmosfer, dünya yaşanılır halde değil. Yani çıkarsan ölürsün. Oksijenden zehirlenirsin. Ağaç var bir tane mesela görseli böyle dışarı gösteren bir kamera var. Ağaç falan böyle şey olmuş, çürümüş, hani odun halinde duruyor. Etraf böyle çakıl taş falan. Hani her şey gri, hava böyle kapalı falan. Çok kötü. Ee, ondan sonra bu siloda da insanlar, merdivenler var sürekli aşağıda. Böyle D N, bir de zaten giriş jeneriği de güzeldi. D N A'ya benziyor. Böyle onun jenerikte de silonun böyle şeyleri var. Mimarisiyle yola çıkarak böyle bir şey şov yapıyorlar. Ee, böyle bir sembolize ediyorlar bir şeyleri. Ee, çarklar falan. <laughs> Merdivenler böyle sarmal şeklinde aşağı iniyor. Asla asansör yok. Asla teknolojik böyle çok ileri gidecek şeyle gelişmeler yasak. Asansör yapmak yasak. Bu genel bir şey hani. Bu kesinlikle olmayacak denilen bir şey. Ki öyle bir dünyada ben yaşayamazdım. <laughs> Merdivenden nefret ediyorum. Ve çok böyle bariz olmasa da var dediğimiz bir kat sistemi olayı da var. Yani bir işte aşağıda şeyde çalışanlar var. Hmm, ne deniyordu ona? Adını unuttum. Dizide çok geçiyor. Elektrik vermeye çalışan bu teknisyenler vardır ya. Aşağıda teknisyenler var böyle işte makinistler falan var. E, silonun işte çalışması için e, uğraşan insanlar. İşte kat kat böyle yukarı çıktıkça en katta da şey yöneticiler falan var zaten. Böyle bir sınıf şey havası seziliyor ama böyle bunu özellikle buram buram işte böyle bir e, şeyini yapmıyorlar, göndermesini veya eleştirisini. Bununla ilgili bir sıkıntı çok yok. Sadece işte mekanik, heh, mekanikler, evet. Mekaniktekiler ve yöneticiler katında olan direkt bir çatışma var. Hani direkt en alt ve en üst kat arasında bir çatışma var. Aradakilerle çok bir şey gözükmüyor. Neyse. Ee, böyle işte herkesin kendi dairesi var. Herkes her şey böyle ne derler daha sınırlı. Hep geri dönüşüm odaklı. Ve çok kapita komünizmin olduğu, yani komünizme çok yakın. Herkes böyle herkesin bir işi var. Herkes bir işi yapmalı işte. Ee, ve gölge olayları da vardı. Mesela ben bir çırak alıyorsam o benim gölgem. Benim yerime geçecek olan kişi sonradan. Bir gölge atıyorsun kendine gibi. Bazı usta çırak ilişkilerindeki mantığı da gölge diyorlar. Ondan sonra İşte bazı katlarda kafeteryanın olduğu bir kat var. Ee, o da tuhaf, saçma yani. Hani koskoca siloda bir tane kafeterya mı var? Ha, orta katlar, aşağı katlarda da sonradan bir kafeterya görmüştük sanki. O farklı mıydı yoksa eski kafeterya mıydı hatırlamıyorum. Neyse. Sonra bir tane işte ağaçların olduğu, meyvelerin yetiştiği seraların olduğu bir kat var. Ee, hani çiftçilik de yapılıyor, yetiştiriliyor meyve sebze falan. Hmm, işte öyle evini işte şey yapamazsın, dayayıp döşeyemezsin. Yani sınırlı eşyaların olmalı, kullanmadıklarını vermelisin. Biri öldüğü zaman veya bir şey olduğu zaman o eşyaları geri iade ediyorsun gibi böyle bir sistemleri var. Sonra e, başka ne var? Ha, doğum kontrolü var mesela. İlk zaten ilk iki bölümde özellikle bunu gösteriyorlar böyle. Bununla ilgili bir şey yaşanıyor. İnsanların da e, kadınlara bir şey bir tane çip gibi bir şey var böyle karınlarına yerleştirdikleri. E, o, o yüzden işte hamile kalmıyorlar ve yalnızca işte bir kura gibi bir çekiliş gibi bir şey oluyor. Orada çıkan kişiler oluyor belli bir sayıda, belli bir kontenjanda. Bir yıl süre veriliyor onlara. Onların çipi çıkarılıyor ve onlar işte o bir yıl içerisinde eğer hamile kalırsa izin veriliyor. Hani hamile kalırsan çocuğun olacak, kalamazsan devam gibi. Ee, ve sonradan şey oluyor, anlıyoruz ki yönetim aslında e, herkesin çocuk sahibi olmasını istemiyor. Aslında seçiyor çocuk sahibi olması gereken aileleri. Hani böyle bir soysal aktarım vardır ya, gen aktarımı. Ee, işte böyle daha isyankar, daha sorgulayıcı olan insanların, e, araştırmacı olan insanların çok böyle e, üremesine aşı- müsaade etmiyorlar çok fazla. Daha böyle itaatkar, daha böyle siloya bağlı, ne derler, silonun felsefesini çok sahiplenmiş olan insanları daha çok böyle şey yapıyorlar. Üremesine müsaade ediyorlar. İlk zaten böyle küçük bir şüphe tohumlarıyla başlıyor dizi. Ondan sonra bu şüphe tohumu gitgide büyüyor ilk sezonda ve olaylar çok farklı yere geliyor. Artık şey kafası oluyor. Bu silo, artık spoiler'a geliyorum, olaya geliyorum bu arada. Ee, hikayeyi anlatmaya başlayacağım. İlk iki bölümde biz bir polis ve onun işte çalışan bir tane kadın vardı. Onun e, çocuk sahibi olmak için uğraşmalarını görüyoruz. İzin verilmiş. E, sonra bir tane kadın var. Mahallenin delisi gibi muamele gören ama aslında bazı olayları kendince çözmüş. Silo'nun bu e, ne derler şey olayı var ya, kendi felsefesini, yaptıkları yanlışları çözmüş ve insanları çaktırmadan uyarmaya çalışan bir kadın aslında.
Ee, bu kadın da diyor ki işte bu kız hamile kalamıyor bir türlü. Hani çipi çıkarılmış ama bir türlü olmuyor yani, son şeylerine gelmiş artık, son bitiyor yılı. Ee, kadın artık çok mutsuz çok ve son şans, yaşı da gelmiş, biraz yaşlanmış falan. Ee, çok böyle yıkık bir haldeyken o kadın diyor ki işte artık çaresiz bir şekilde, hiç inanmıyordu ona burada, hiç ihtimal vermiyordu falan. Kocası da polis ya, böyle çok bağlılar aslında. Ama bu kadın biraz sorgulayıcı. Bir tane adam geliyor hatta, buna bir tane disk gösteriyor sonradan. Diyor ki bak bir tane disk buldum. Burada eski silodan önceki döneme ait olan her şey yakılıp yıkılıyor. Yani ona yasak kesinlikle. Ee, nereden bulunuyor bunlar? Nasıl ortaya çıkıyor? İnsanlar nereden çıkarıyor? O da bir muamma. Silonun içerisinde bir yerlerde gizli olan malzemeler var dünyaya ait. Dış dünyaya. Ve insanlar, silodaki insanlar dış dünyada daha önce o tarihlerini, eskilerini bilmiyorlar. Bir unutkanlık yap bir şey olmuş yani bunlara, yıllar geçmiş tabii de ve tarihi metinlerde bir, belli bir isyan çıkmış güya. Ondan öncesi tamamen silinmiş. Yok yani, ne olup bittiği hakkında hiçbir fikirleri yok. Biz hep buradaydık kafası yani onlarda. Buraya nasıl geldik, ne oldu, eskiden dünyada ne vardı, hiçbir şey bilmiyorlar dünyaya ait, dış dünyaya ait. Hani e, ağaç nedir, deniz nedir, yıldız nedir bilmiyorlar. Kuş ne falan. Ya çok basit şeyleri bilmiyorlar böyle. Doğaya ait. Ee, veya bazı teknolojik bazı aletler olur ya, hiçbir şey bilmiyorlar. Neyse, bir tane adam, George diye bir abimiz, e, bir disk buluyor, bu kadına gösteriyor. Bunlar işte kurcalıyorlar falan. E, sonra bir tane görüntü görüyorlar dış dünyaya ait. Bunlar şaşırıyor falan, böyle bir aydınlanma. Sonra o kadın yanına gidiyor. O kadın hani yaşlı teyze dediğimiz şey, e, kaçık olan mahallenin delisi. <laughs> O kadın diyor ki işte e, aslında işte bu çipi çıkarmıyorlar. Yalnızca e, çocuk sahibi olunmasını istedikleri kişilerin gerçekten çipini çıkarıyorlar. Sizi güya çipini çıkarmam çıkarmış gibi da- davranıyorlar ama çıkarmadılar. Hatta işte kadın böyle küçük bir şey yapıyor, deşiyor oraya, çıkarıyor. Bakıyor gerçekten çip orada. Güya ona gösterdiği bir, hani güya çıkarmış gibi gösterdiği bir çip vardı ama o köşeden bir şeyi alıp gösteriyor. Gerçekten çipi çıkarmamış. Kadın bunu öğreniyor, şok oluyor. Zaten buhranda, zaten psikolojisi mahvolmuş. Eşin, eşi de polis şimdi ve şey, şerif yani, başı polis departmanının. Hmm, onu anlatmaya çalışıyor. Eşi şey diyor hani iyi değilsin sen şu anda, kendine gel falan, çok inanmıyor ona. Kadın bir de bir şöyle bir kural var Silo'da. Ben çıkmak istiyorum dediğiniz anda, bu eğer duyulmuşsa, şahit olunmuşsa seni Dışarı çıkarıyorlar. Böyle bir astronot kıyafeti gibi bir kıyafet giydiriyorlar. İşte dışarı çıkıyorsun, kameranın camını siliyorsun. Sonra işte ilerlerken zaten oksijeni şey yenik düşüp düşüp ölüyor böyle, artık ölüyor havasızlıktan ya da kötü havadan, neyse, zehirlenip. Ee, o şekilde bir ölümü tercih ediyor aslında. Bir ölüm, idam o çeşidi. Kadın bunu kendi söylüyor. Ondan sonra herkes şok. Bu bir prosedür, böyle bir kural var. Mecbur bunu uyguluyorlar. Tabii adam şok, böyle adam da perişan oluyor. Kadın çıkıyor işte. Ee, kadın kamerayı siliyor muydu? Bir şey diyordu işte, eşine de şey diyordu. Eğer silersem şu şu anlama geliyor. Silmezsem bu bu anlama geliyor gibi gibi. Şeye inanıyor bir de kadın. Dışarıda o gördüğü görüntü, hani harici diskte gördüğü görüntü, George'un gösterdiği şeydi, yeşil bir dünya. Aslında dünya iyi olmuş, güzel olmuş ama düzelmiş. Ee, o ağaç görüntüsü, o gö- kameranın çektiği manzaranın aslında çok yeşil ve güzel bir dünyayı gösteriyor ama bir görüntü var hazırda, onu gösteriyorlar, karanlık olanı. Kamerada böyle, hani bize yalan söylüyorlar aslında, böyle değil. Gerçek dünya daha iyi aslında. Bizi buraya tıkmışlar falan diye. Hmm, Sonra kadın çıkıyor, gerçekten yeşillik görüyor. Gerçekten dünyanın böyle masmavi gökyüzü falan görüyor. Kamerayı siliyor falan. Ondan sonra eee, ölüyor. <laughs> Yığılıyor oraya. Biz de şey düşünüyoruz. Bu ilk bölüm bu arada. Bu anlattığım ilk bölüm. Ben daha olaylı daha sonrasında anlatmayacağım. Düşün, ilk bölümü anlatayım ki hani böyle film gibi olan bir hikayeden daha sonrasında ne olacağını merak edip izleyin. <laughs> Sonra ikinci bölümde de bunun eşi, polis olan eşi, e, iki yıl mı geçmiş? Bir süre geçmiş ya da birkaç ay, hatırlamıyorum. O da perişan bu arada, eşi ölmüş falan. Çok seviyorlardı birbirlerini. Böyle perişan halde, yıkık işte. E, hayatına devam ederken George ölüyor. Bu hani harcı diski e, gösteren çocuk vardı ya. O ölüyor gizemli bir şekilde. Ondan sonra e, bu polis memurumuz bunun peşine düşüyor. Hani ne oldu ne bitti falan diye. Sonra bu da harcı diskteki o hani eşinin anlattıklarına inanmaya başlıyor. Öyle şüpheleniyor ki olaylardan artık e, eşinin söylediklerini hak, haklı çıkaracak olaylara şahit oluyor. Sonra bu da çıkmak istiyorum diyor. Polis memuru da işte çıkıyor. Bu arada çıkmadan önce de bu davayı çözmeye çalışırken George'un ölümünü e, biz ana hikayeye doğru, artık normalde işlenecek hikayeye doğru diğer karakterleri tanımaya başlıyoruz. İşte oradaki F B I gibi olan daha böyle hmm, M I T gibi olan hani şey vardır ya de, sistem. Onun başındaki adamı görüyoruz. Adamın adı Sims. Çok daha katı ve şey bir insan, böyle kötücül bir enerjisi var. Sonra işte başkan, ondan sonra yönetici, e, onu görüyoruz. Yargıcı görüyoruz. Yargıç var falan. Sonra mekanikte çalışan bir kız var. Asıl başrolümüz. E, o kadını görüyoruz. İşte o George'la sevgiliydi. George'un ölmesi onu mahvediyor. Ve kız daha hiçbir şey bilmiyor bu arada. George ona daha böyle hiçbir şeyi adam akıllı anlatamamış. Tam açıklayacakken ölüyor hani. Ondan sonra kız zaten ondan sonra onun peşine düşüyor işte. Dizi aslında oradan başlıyor. Ama bu iki iki bölümde hani evreni, ortamı tanıtmak için bize böyle bir başta başka bir hikaye anlatılıyor. Bu polis memuru da işte en son şey yapıyor. Ben çıkmak istiyorum diyor. Ve e, rozetini de o kıza veriyor. Diyor ki benim yerime gelecek olan gölgem, seçiyor hani kendisi. Aşağıdaki mekanikte o, o kızı seçiyor. E, Juliette Nicholson. <laughs> Sonra işte dışarı çıkıyor ve biz aslında ilk bölümde kadının dışarıda ne gördüğünü görmemiştik bu arada. İkinci bölümde görüyoruz. Hani eşi haklı mıydı değil miydi falan. Adam çıkıyor, gerçekten yeşilliği görüyor. Gerçekten o ağaçları falan. İşte o zaman diyoruz aa eşi haklıymış falan diye. Adam da tabii şey, geliyorum sana karıcığım falan, haklıymışsın, özür dilerim. Bunca zaman hani işte seni yüzüstü bıraktım, sana inanmadım. Onun pişmanlığı da var. Sonra tam eşinin yanına doğru, onun düştüğü yere doğru geliyor. Orada o da düşüyor. Hani oraya yığılıyor, ölüyor. Ondan sonra dizi işte Juliette Nicholson'la devam ediyor. Öyle işte o yönetimdeki adam, e, o F B I dediğimiz sistemdeki Sims. Sims ismini niye unutmuyorum çünkü oyundan. E, sonra yeni bir polis memuru atanıyor o. İşte başka yan karakterlerimiz kimler? Ya bunların etrafında dönen bir hikaye başlıyor. Ve sürükleyici, maceralı, merak ediyorsun. Ee, işte böyle tahmin yürütüyorsun. Acaba ne olacak, şöyle mi olacak, bence bu böyle olacak falan diye. Olayların gidişatı hakkında kendi yorumunu yapabileceğim bir dizi ama şaşırtıyor. Ee, ilginç şeyler oluyor. Ee, bu da işte insanı hani şey olur ya, ya kesin böyle olacak ya ama falan deyip seni şaşırtması daha böyle vay be diye insanı memnun eden bir gelişme. Hmm, İkinci sezonda bambaşka şeyler. Hiç bahsetmeyeceğim. İzleyin. <laughs> Üçüncü sezon gelirse izleyeceğim. Öyle ama daha yeni geldi bu arada ikinci sezon. Ocak'ta geldi artık. Üçüncü, dördüncü sezon ne zaman gelir bilmiyorum. Öyle. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.